Herkese merhaba, Turkish Secrets'a hoş geldiniz. Yağmur Yüksekel, gözlerinde yaşlarla. Bu ödülü hayatıma hayat veren adama ithaf ediyorum, dedi. O an tüm salonu duygulandırdı. Yağmur Yüksekel, gecenin en duygusal konuşmasını yaptı. Gözyaşlarını tutamadı, sesi titredi, sözleri onu boğdu. Güzel oyuncu, ödülünü hayatındaki en özel kişiye, sevgilisi Barış Baktaş'a ithaf etti. O an, yalnızca ödül töreninin değil, belki de tüm yılın en unutulmaz anlarından biri olarak hafızalarımıza kazınacak. Ünlü oyuncu Yağmur Yüksekel, dün gece düzenlenen görkemli törende, yılın en iyi kadın oyuncusu ödülüne layık görüldü. Gecenin başından itibaren şıklığıyla herkesi büyüleyen Yağmur, sade ama göz alıcı bir elbise tercih etti. Işıkların altında ışıldayan zarif görünümü herkesi büyüledi. Ödülünü almak için sahneye çıktığında dakikalarca ayakta alkışlandı. Ancak o an geldiğinde odayı duygusal bir sessizlik kapladı ve herkesi derinden etkiledi. Yüreği kırılmıştı. Mikrofonu alan Yağmur, bir an konuşmakta zorlandı. Gözleri yaşlarla doldu. Derin bir nefes aldı ve ardından, bu ödülü hayatıma hayat veren, bana her zaman inanan ve en zor anlarımda yanımda olan Barış'a ithaf ediyorum, dedi. Bu sözler odada yankılandı. Kameralara yansıyan Barış Baktaş'ın ifadesi gerçekten dokunaklıydı. Gözleri yaşlarla doldu, yerinden kalktı ve Yağmur'u alkışladı. Çiftin duygusal anı, orada bulunan herkesi derinden etkiledi. Törenin sunucusu bile o anı, bir filmin en güzel sahnesi olarak nitelendirdi. Yağmur'un konuşmasının ardından sosyal medya duygu seline kapıldı. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş hashtagleri kısa sürede trend oldu. Binlerce hayran şu yorumları yaptı. İşte gerçek aşk bu. Ödül nasıl bu kadar anlamlı olabilir? Aşklarını bir kez daha gösterdiler. Yağmur'a yakın kaynakların aktardığına göre genç oyuncu, kabul konuşmasını tamamen doğaçlama yaptı. Sahneye çıkmadan önce teşekkür etmeyi planladığı kişiler arasında Barış yoktu. Ancak son anda, duygula.